Merhaba sevgili hastalarımız. Bu videomuzda da burun estetiği ameliyatı olduk. Ameliyattan çıkıp yatağımıza geldik. Artık biz hasta olarak ne yapmalıyız? Şöyle ki bir kere ameliyattan geldikten sonra yaklaşık 3 saat boyunca yemek yemek ve su içmek yasak. Bunu hemşireleriniz size tekrar hatırlatacaklar. Bu 3 saat boyunca yatağımızda dinleniyoruz. Yatar pozisyonda oluyoruz ve başımızı böyle 45 derece açıyla biraz yüksek yatıyoruz. Bu sırada hastanedeki teknik şartlara göre size hemşiremler buz getiriyorlar. Yarım saat sonra, bir saat sonra çok önemli değil. Erken dönemde biz buz uygulamaya başlıyoruz. Biraz buz uyguluyoruz, biraz buzu kesiyoruz. Ben buzu hiçbir zaman böyle dakik bir şekilde uygulamasını istemiyorum aslında. Hastalar böyle eline kalemle yazıyorlar, alarm kuruyorlar. 15 dakika buz, 5 dakika dinlen, 10 dakika dinlen, 15 dakika buz. Böyle değil. Yani biraz koyup gözlerimizi, burnumuzu soğuturuz bir 10-15 dakika. Bir 5-10 dakika dinleniriz. Bir 15-20 dakika tekrar koyarız. Bu şekilde buz uygulamalarına devam ediyor olacağız. Ne zaman ki yemeğimizi yedik, artık yavaş yavaş yatakta oturmaya başlarız. Sonra yavaş yavaş arkadaşımızın yardımıyla birkaç adım atıp odanın içinde böyle yavaş yavaş yürümelerin başlaması gerekiyor yemek yenildikten sonra. Biraz dinlenip biraz yürüyüp tansiyonumuzu dengelememiz gerekiyor. Bir süre sonra ikinci yemeğimiz geliyor. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat sonra. İkinci yemeği yedikten sonra artık güzel güzel arkadaşımızın koluna girip hem odanın içinde hem de serviste bol bol yürümeliyiz. Hiç unutmayın, yürümek ödemler için en güzel tedbir. Yani ne kadar çok yürürseniz gözünüzdeki ödemler, şişlikler o kadar az olacaktır. Ameliyat akşamı ben hastalarımın ilaçları kullanmaya başlamasını istiyorum. Bu benim hastalarım için özel. Bazı doktor arkadaşlar da bir gün sonra sabah kullanmasını istiyorlar. Doktorunuzun tavsiyesine uyun. Benim hastalarım için ameliyat akşamı antibiyotiklerimiz, ağrı kesicilerimiz, burun spreylerimiz, kremlerimiz, bunların hepsini ameliyat akşamı kullanmamız gerekiyor. Peki ne yiyip içeceğiz sorusu var. Bir kere bitki çayları, ödem atıcı olduğu düşünülen bütün bitki çaylarının ben kullanılmasını istemiyorum. Çünkü bunlar kan sulandırıyorlar. Nasıl ki ameliyattan önce bunları kullanmıyorsak ameliyattan sonra da kullanmamalıyız. Ihlamur, adaçayı, yeşil çay, beyaz çay, bunları ameliyattan sonraki bir ay boyunca asla ve asla kullanmıyoruz. Çünkü kanı sulandırıyorlar, kanama yapabilirler. Hastalar şunu soruyorlar, ister istemez burunlarına tamponlar olduğu için silikonlar hapşırma isteği geliyor. Hapşırabilirler, yani yapacak bir şey yok. Şimdi hapşırmak bizim elimizde olan bir şey değil, durduramıyoruz. Alerji ilacı veriyoruz ama gene de hastalar hapşırıyorlar. Hapşırabilirsiniz. Hapşırmanın burnunuza bir zararı yok. Belki böyle azıcık kanamalar olabilir hapşırınca. O da bizim için önemli bir şey değil.
Bunun dışında düşünüyorum. Sabah kalktığımızda güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra yine ilaçlarımızı kullanıyoruz ve sonra evimize gidiyoruz. Eve gittiğimizde de şimdi ben hep söylüyorum kendi hastamda, siz ameliyat oldunuz ama siz hasta değilsiniz. O yüzden eve gittiğimizde de gündelik ne yapıyorsak onu yapacağız. Yani bol bol dolaşalım, televizyon izleyelim, film izleyelim, dışarı çıkalım, alışveriş yapalım. Ne kadar çok adım atarsanız gün içinde şişlikleriniz, ödemleriniz o kadar az olacaktır. Bizim Türk mutfağındaki gündelik yemeklerin hepsini yiyebilirsiniz. Ama ne bileyim mesela işte ananas, avokado, işte ne bileyim böyle Hindistan'dan gelen, <laughs> Pakistan'dan gelen ismini bilmediğimiz değişik böyle bitki, meyve, bunları yemeyelim. Çünkü kimde ne yan etki yapacak bilmiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Hocam şu ilaç var, arkadaş dedi ki ameliyattan sonra ödem attırıyor. Hangi ilaç? İsmini bilmiyorsa. Yani ismini bilmediği bir ilacı, bir tableti, internetten satın aldığımız bir şey asla kullanmayalım. Bunları bize sorun. Biz zaten size kullanmayın diyeceğiz ama gene de illa illa ben kullanacağım diyorsanız bizim haberimiz olsun. Ameliyattan çıkıyor hasta, yemek yemeden sigara içiyor. Kesinlikle büyük bir hata. Sigara kandaki oksijen miktarını azalttığı için yara iyileşmesini bozar. O yüzden hem şişlikleriniz hem morluklarınız çok daha geç iyileşir. Sigara yasak. Ameliyattan sonra yine alkol bir süreliğine yasak. Ama hasta diyor ki işte aradan ne zaman içebilirim? Ben diyorum ki şöyle bir hafta 10 gün geçtikten sonra tadımlık çok az böyle sosyal olarak kullanabilirsiniz. Ama böyle her gün bir viski içeyim, her gün 2 tane büyük rakı içeyim. Bu şekilde ağır bir alkol yüküne girmeyeceğiz. Sigarayı da gene bir 15-20 gün mümkünse içmeyeceğiz. Çok böyle dayanamıyorsak mümkün olduğu kadar da az sigara içmemiz gerekiyor. Bunun dışında bir hafta boyunca bu şekilde bu söylediklerime dikkat ediyoruz. Bir hafta sonra doktorumuz burnumuzun üstündeki plastikleri, silikonları, her şeyi alıyor. Yeni bantlar yapıştırıyoruz burnun üstüne. O bantlarla ben hastalara artık duş alabilirsiniz diyorum. Duş alırken de sıcak suyla duş almasını istemiyorum hastaların. Normal üşümeyecek kadar bir su olması gerekiyor. Sıcak damarlarda genişleme yapıyor. O yüzden hamam, sauna, solaryum, güneşin altında yatmak, işte yaz mevsimlerinde aşırı sıcak bunaltıcı ortamlarda bulunmak kanama yapabilir. O yüzden ameliyattan sonraki dönemde sıcaktan uzak durmamız gerekiyor. Solaryuma ne zaman girebiliriz? Solaryuma ameliyattan bir ay sonra girebiliriz. Solaryumda çok tavsiye etmiyorum ben ama hani illa girecekseniz en azından yüzünüzü kapatın. Yüzünüz açık girecekseniz de en az bir ay, 1,5 ay geçmiş olsun solaryumdan sonra. Spor yapma meselesi var. İlginç bir şekilde ameliyattan sonra aslında spor yapacağı tutuyor. <laughs> Hayatı boyunca hiç spor yapmamış hastalarımız bir anda pilatese başlamak istiyorlar. Erkekler hemen vücut geliştirme yapmak istiyorlar. Onlar için de süre bir ay. Bütün hayatınız boyunca spor yapmadığınız için <laughs> ameliyattan sonra da bir ay bekleyebilirsiniz diye düşünüyorum.
Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Zaten birinci ayda biz kontrolü çağırıyoruz hastalarımızı. Onlara tekrar şunları şunları yapın diyoruz ya da bunları bunları yapmayın diyoruz. Ama çok net şunu söyleyeyim. İnternette çok fazla hayatınızı kısıtlayan bilgi var. Mesela diyor ki ameliyattan sonra sert şeyler yemeyin. Neden? Sebebi yok. Ameliyattan sonra öne eğilmeyin. Neden? Sebebi yok. Ameliyattan sonra gülmeyin. Gülmenin bize bir sakıncası yok. O yüzden lütfen benim kendi hastalarım için tavsiyelerimi veya sizin doktorunuza belki özel şey, onlara uyalım. Sırf internette bir şey dedi diye hasta ameliyattan sonra konuşmuyor ve gülmüyor. Böyle donmuş balık gibi böyle duruyor hastalar. Hiçbir şekilde ifade yok, kaş göz oynamıyor. Bunların bize hiçbir zararı yok. Normal gülelim, konuşalım, gezelim, her şeyi yiyelim, sert şeyleri yiyelim. Sadece içeceklerle ilgili sakıncalar var. Kendinize iyi bakın. Aklıma gelenler bunlardı. Belki videoyu bitirdikten sonra aklıma bir şeyler gelirse onlara videonun bir kenarına biz gene sıkıştıracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir şey daha var. Şimdi hasta bu videoyu izleyince aklına başka sorular geliyor. Aslında o soruların cevabı benim başka <laughs> videolarımda var. O yüzden aklınıza gelen sorular için böyle kanala hızlıca bir göz atın. Belki aa bu da varmış diyeceğiniz şeylerle karşılaşacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Geçmiş olsun.